Sosyal medya pazarlaması, günümüzün dijital çağında işletmelerin hedef kitlelerine ulaşmak ve markalarını tanıtmak için kullandığı etkili bir yöntemdir. Sosyal medya platformları, milyonlarca aktif kullanıcısıyla işletmelere potansiyel müşterilerle bağlantı kurma ve marka bilinirliğini artırma fırsatı sunar. Sosyal medya reklamları, markanızın daha fazla görünürlük kazanmasına ve hedef kitlenize ulaşmasına yardımcı olabilir. Facebook, Instagram, Twitter gibi platformlar, reklam vermek için kullanıcı dostu araçlar sunar. Reklam bütçenizi belirleyin ve hedef kitlenize yönelik reklamlar oluşturarak marka bilinirliğinizi artırın. Sosyal medya pazarlaması, işletmeler için büyük bir potansiyel sunan etkili bir pazarlama yöntemidir. Hedef kitlenizi belirleyin, doğru platformları seçin, etkileşimi artırın ve sürekli olarak analiz yaparak yol haritanızı iyileştirin. Sosyal medya reklamlarını kullanarak markanızın görünürlüğünü artırabilir ve daha geniş bir kitleye ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra, içeriklerinizi düzenli olarak paylaşarak etkileşimi artırabilir ve marka bilinirliğinizi güçlendirebilirsiniz. Sosyal medya pazarlaması, doğru şekilde kullanıldığında işletmenizin büyümesine ve başarılı olmasına yardımcı olabilir. Sosyal medya pazarlaması sürecinde başarılı olup olmadığınızı görmek için analiz yapmak önemlidir. Sosyal medya analitik araçları kullanarak paylaşımlarınızın erişimini, etkileşimini ve dönüşüm oranlarını izleyin. Bu verilere dayanarak stratejinizi yeniden gözden geçirin ve iyileştirmeler yapın.